Türkiye Ekspres Haber olarak gündemi değerlendirmeye devam ediyoruz ve bugün gündem konumuz Kazım Erayabakan. Kazım abi uzun yıllardır gazetecilik görevi yapıyor ve şimdi ziyaret edeceğiz. Bakalım neler söyleyecek. Ve zile basıyoruz. Selamun aleyküm. Kazım abi nasılsın, iyi misin?
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Abi uzun yıllardır gazetecilik görevi yapıyorsun. Bugün seni Türkiye Ekspres Haber olarak ziyaret ettik.
Hoş geldiniz.
Anılarını analım, hikayelerini dinleyelim. Gazetecilik üzerine sohbet edelim. Hazır mısın abi?
Hazırız efendim.
Evet, şimdi başlıyoruz. Bakalım Kazım abi neler söyleyecek. Bireysel olarak gündemi değerlendirmeye devam ediyoruz ve bugün uzun yıllardır gazetecilik görevi yapan değerli abimiz Kazım Erayabakan'ın yanındayız. Abi uzun yıllardır gazetecilik görevi yapıyorsun. 30 yılı aşkın bir ömür demek.
Hemen hemen.
Şimdi çalıştığın ofisi gezeceğiz, gündem özeli.
Evet.
Bakalım çalışman hakkında bize ne bilgi vereceksin? Birlikte izleyelim. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Ofis çok güzel. Ferah bir ofisimiz var.
Evet.
Bütün misafirlerimizi burada ağırlıyoruz. Gündemle alakalı köşe yazılarını burada sohbet ediyoruz.
Evet.
Gazetemizi burada manşete taşıyoruz. Ofisi biraz gezdirebilir misin abi bize? Mesela burada resimler var.
Ofisimiz işte mesela Malatya'mızın çok eski Yeni Cami 1930 yıllarına, 34 yıllarına ait bir posterimiz var. Diğer tarafta 1965 Yeni Cami'nin yan tarafında Python, o dönemlerde Pythonlar vardı. Onların şeyleri var. Biraz da ben tabii bu arada çiçek ortamını çok sevdiğimden dolayı burada da işte kendi çapımda bir çiçek alanı yaptım.
Ofis oldukça çiçeklerle falan çok güzel bir...
Bunlarla dertleşip konuşuyorum. Güzel de bir ortamımız oldu. İşte misafirlerimiz geldiği zaman gerçekten de çiçeklerde de biraz ilgi gösteriyorlar. Diğer tarafta da satan haber merkezimiz yan tarafta. İşte burada misafirlerimizi ağırlıyoruz.
Abi burada şimdi efendim burada çok güzel bir gazetemiz var. Gündem Özel Gazetesi. Malatya Gündem Özel Gazetesi.
Evet.
Abi uzun yıllardır gazeteyi çıkartıyorsun.
2014'ten beri çıkarıyorum gazeteyi. Pandemiden dolayı haftalıktım. Pandemiden dolayı aylığa döndük. Ama inşallah tekrar haftalığa döneceğiz.
Abi şimdi bunu gazeteyi tek başına çıkartmak, hem yazı işleri müdürü olmak, hem muhabir olmak zor olmuyor mu?
Ya zor tabii.
Tek başına yani bir insanların 7-8 kişi, 10 kişi, 20 kişi yaptığı bir işi tek başına yapıyorsun. Bu nasıl oluyor abi?
Tek başıma yapıyorum. Bu da sakat olduğumdan dolayı sağ olsun arkadaşlarımız bu konuda da bize işte yardımcı oluyorlar. Mesela haber bültenleri mail olarak geliyorlar.
Ve kendimin özel haberleri, ondan sonra artıyor bültenler, kendi çıktığım haberlerim oluyor. Ondan dolayı da bu şekil gazeteyi haberlerini yapıyoruz ama dediğiniz gibi tek başına tabii kavuşturamıyorsun. Aynı saatlerde toplantı oluyor, birine gidiyorsun, birine gidemiyorsun. Bunu da sağ olsun arkadaşlarımızdan paslaşarak temin edebiliyoruz.
Abi uzun yıllardır Malatya'da gazetecilik görevi yapıyorsun. Basın sektöründesin. Bir ömür aslında 30 yıl. Hemen hemen yaşımız kadar senin bir mazin var, tecrüben var. 30 yılla alakalı hiç unutamadığın bir anın var mıdır abi?
Anılarımız çok. Mesela ben İstanbul'da çalıştığım dönemlerde de olsun, Diyarbakır'da görev yaptım, Silvan tarafında, Eskişehir'de görev yaptım, Kayseri'de görev yaptım, Elazığ'da görev yaptım. Ama bu anılarımız çok ama tabii en çok anım Siirt'te oldu. Çok sevdiğim bir arkadaşımız vardı, gazeteciydi. Esprili bir haber şeyimiz vardı. Ama tabii şu an onu hatırlamak biraz benim için biraz duygusal oluyor. Çünkü onun anısı benim için çok farklıydı. Bir gün bir toplantıdaydık. Toplantıda aniden dedi ki ben rahatsızlandım dedi. Biz haberi falan bıraktık. Canlı yayındayız. O esnada dedi ki bende bir şey yok dedi. Ben dedi size espri yaptım. Öyle bir komik bir şeyimiz vardı ama sonradan duyduğumuzda da rahatsızlığından dolayı hakka göredir. Rabbim gani gani rahmet eylesin. Ha, anılarımız çok ama hangi bir anımızı anlatalım onu şu anki aklımıza gelmiyor.
Şimdi 30 yıllık mazi, tecrübe, deneyim var ve bunu taclandırdınız. Tüm İnternet Haberciler Derneği Gazeteciler Cemiyeti'ni açtınız, atandınız.
Evet.
Neler söylemek istersiniz? Neler yapmayı düşünüyorsunuz? Var mıdır projeniz?
Şu an bir 10 gün içerisinde işte bize bir genel merkez tarafından Allah razı olsun, Malatya'mıza hayırlı olsun.
Hayırlı olsun diyelim bu arada.
Sivil toplum kuruluşlarımıza hayırlı olsun. Bir 10 gün içerisinde işte bu olaylar gelişti. Tabii bunun tam şeyini yaşayamadık. Bir taziyemiz oldu. Dün işte yetki belgemizi hepsini aldık. Yetki belgemiz alındı belgesini valilikten alan resmi evraklarımızı bitirdik. İnşallah önümüze bakacağız. Bundan sonra Malatya'ya ve basın camiasına faydalı olmaya çalışacağız.
Sayın Başkanım, Sayın Üstadım, şöyle bir şey sorayım. Tüm İnternet Haberciler ve Gazeteciler Cemiyeti olarak diğer cemiyetlerden farkınız ne olacak?
Şimdi TİNGADER Tüm İnternet Gazete ve Gazeteciler Derneği emek veren bir dernek. Gazetecilerin üstüne çok düşen bir dernek. Ama bu şunu demek istiyorum. Gerçekten bu işi yapan Malatya'da olsun, Türkiye genelinde olsun internet haberciliği yapan meslektaşlarımız var. Ama bir de çatı altında adam 200 lira, 300 liraya bir site kurmuş, ben gazeteciyim diyor. Yıllardır bu işin içinde olan, şimdi biliyorsunuz artık gazeteler şeyi fazla okunmuyor. Sosyal medya biraz daha farklı.
Sosyal medyada daha
Sıcak haber okuyorlar. Ama bunu da işte dediğim gibi merdiven altı, ondan sonra işte evinde oturduğu yerde veyahut da iş yerinde oturduğu yerde bir haber sitesi kurmuş. İşte ben gazeteciyim, adına bir kimliği çıkarıyor. Gittiği yerde işte gazeteciyim. Ne zaman gazeteci oldun, nasıl oldun, kimin yanında yetiştin?
kim seni gazeteci yaptı?
Evet, nasıl bir gazetecilik mesleğin var? Onu sorgulayan olmadı. Ha bizim de şu anki çabamız bu derneğin kurulması, bu tür insanların önüne geçmek.
Gerçek emekçiler hakkını alsın.
Gerçek emekçiler hakkını alması. Çünkü sahada insan koşturuyor. Yaz, kış, kar demeden, soğuk demeden, sıcak demeden, dağ bayır koşturuyor. Haber peşine bu vatandaşımızın sesini dile getiriyor. Ama o bir tarafta da bakıyorsun ki adam almış eline bir tane site kurmuş. Sendeki haberi alıyor, bir takla attırıyor. Adının altına kendi ismi imzasını atıyor. Diyor ki ben buyum.
Emek hırsızlığı yapıyor.
Emek hırsızlığı yapıyor. Biz bunların önüne geçmek için bu derneği kurduk.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah utandırmasın.
Allah razı olsun.
İnşallah başkan olarak, cemiyet olarak güzel aktivitelerinizi, haber üreticileriniz.
İnşallah. Umudumuz bu. Umudumuz bu.
Abi şimdi burada haberler burada yazıyorsun bilgisayarda.
İşte burada da haberlerimizi yapıyoruz.
Evet abi. Şu an hangi haberi yapıyoruz abi?
Ziraat Odası Başkanlığı'ndan gelen bir mail adresimiz var.
Gazete için.
Büyükşehir Belediyesi tarafından yönetim kurulu toplantısı yapılmış. Onların bir haberleri var. İşte onları değerlendirip haberimizi atacağız sitemize.
Peki abi. Çok çok teşekkür ediyoruz. Bizi kırmayıp röportaj yaptığın için.
Rica ederim. Rica ederim efendim.
Başarılarının devamını diliyoruz. Allah utandırmasın.
Biz de sizlere kolay gelsin diyoruz. İnşallah güzel yerlere de imza.